Ah, lanet olsun be. Burada istediğimizi yapabileceğimizi sanıyordum. Ne istiyorsunuz ki? En son burada birini dinlediğimde cehennem olmasının bir sebebi olduğunu söylemişti. Saçmalıktan bir şey değil. Eğer o pisliklerden bir tanesine çakabilseydim.
Eminim zamanını güzel değerlendirmiş olurdun.
Sen de kimsin be?
Sen yenisin. O halde sana fikir vereyim. Bu dünya tek bir kuralla yürütülür. Senin bilebileceğin bir durum değil bu.
Ah hadi be, çaktık ya.
Sana baktığımda gördüm ben daha fazlasını istersin sen. Düşün benim gibi bir adam ne yapar sana.
Sen bana yardım edebileceğini mi söylüyorsun?
Bir teklif. Eğer beni dinleyecek olursan.
Ah, sanırım.
Harika. Başına gelebilecek şeyleri görebiliyorum kesinlikle. Hadi işe koyulalım. Her şey bir şarkıyla daha iyi oluyor, değil mi?
Ya aslında ben şey...
Gel bu yoldan anlaşma yapalım. Bu ikimiz için de iyi olacak. Memnun oldum ben, unutma diyorum. Bir pazarlığı reddedemezsin, ben biliyorum. Senin statünü yükselttiğimde aklına geleyim sen yükselttiğinde. İstersen eğer senden bir iki yıllık senin sorunun çok bilindik. Güldüğünü hisset, şans seninle bunu hisset. Başarılıysan sen cehennemdesin sen. O halde gel benle garanti et.
Wow.
Gülümse ve hisset. Sabret ve yola devam et. Bırak saçmalığı, al karşılığını ve bunu daha iyi yap düştüğünü gördüğünde.
Ne oluyor? Ne oluyor lan, sen çıldırmışsın.
İkna olmadın mı? O zaman arkadaşımdan birkaç kelime alalım. Husker.
Sen ektiğini biçersin. Bu şehirde en iyi sen bilirsin. Radyo iblisi istiyor ve alacak. Ve alacak. Derebeyinin öldüğünü gördüm. Sandstone'ların statüsünü. Buradan çıkacağımı mı düşündüm? Büyük hata.
Devam huysuz kedi.
Yürü git şuradan, sürecek ebediyen ve kurnaz olduğumu düşündün sen.
Biliyorum senin bağımlılığını.
Tik tak tik tak Tik tık tik tık. Yaptığım şeyler ödediğim bedel. Bıktım bu boktan her gün yapmaktan. Şunu imzala da gidip içki alayım.
Diğer deyişle güldüğünü hisset. Riski al, başarını not et. Zili duyduğunda cehennemde kalınca oyna bir kumar dönüşü atlama. Gülümse ve hisset. Karanlığı kendine yoldaş et. Dik duruşun ve benle yürüyüşün ve orada olacağım düştüğünü gördüğümde. Peki dostum, şimdi ne olacak? İstediğini vereceğim, beliş olmayacak. Sen de farkındasın, ödünç alınmamış bir yola güveneceğin tek kişi garantili bir adam. Güldüğünü hisset, şans seninle, bunu hisset. Başarılıysan sen cehennemdesin sen, o halde gel benle garanti et. Gülümse ve hisset, sabret ve yola devam et. Bırak saçmalığı, al karşılığını ve bunu daha iyi yap. Güldüğünü gördüğümde güldüğünü hisset, risk al, başarını not et. Zili duyduğumda cehennemde kalınca oyna bir kumar dönüş odama. Gülümse ve hisset, karanlığı kendine yoldaş et. Dik durursun ve benle yürürsün. O ve o olacağım, orada olacağım, ben yapacağım. Kır düşerken.